Düşünceni söyle.
Efendim ben ben doğuluyum. Ben Malatya'dan geliyorum.
He.
Ben her şeyimi kaybetmişim. Evimin kapı, kapısını bile açık bırakıp kaçıp gelmişim çocuklarımla beraber.
E, güzel. Al, e, e, bak geçmiş olsun.
Şu aşamada onca insan daha halen göçük altındayken, onca insan ölmüşken bu seçim röportajı nedir ya?
Peki neden göçük altında abi vatandaş?
He?
Neden göçük altında?
Neden göçük altında?
Neden o neden o
Yani
Soruyorum size, neden göçük altında?
apartmanlar sağlamlık testinden geçmedi?
Bunu da mı siyasilere mal edeceksiniz?
Kime yani kime mal edeceksin abi?
Mukadderatı da mı siyasilere mal edeceksiniz?
Kime mal edeceğiz abi? Başka kim var?
Japonya'da dokuz büyüklüğünde oluyor.
Niye ölmüyorlar abi?
Japonya'nın Allah Japonya'nın Allah'ı farklı bir Allah mı?
Büyüklüğünde. Aa, on dokuz büyüklüğünde hepinize tek tek cevap veririm. Hiç kafanızı yormayın.
Japonya'nın Allah'ı farklı bir Allah mı ki?
Cevap versene abi buna.
Şimdi beni aşağı öyle konuşursan çirkin girersin.
Yok.
Boş konuşuyorsun
Bektaş'ım burada.
Yok.
sen.
Japonya'da, Japonya'da insanlar var ya böyle robot
Bak güzel kardeşim,
Bak.
gibi.
beni dinle beni.
Bak Japonya'da insanlar robot gibi.
Hayır. Bak şimdi
Kurallar var,
Beni
Japonya bizden
kurallar
dinle beni.
gördü.
var, kurallar var.
Abi bir dinler misiniz?
Herkes kurala uyar.
Yayın yapıyorsanız abim hakkını helal et. Öncelikle senden özür diliyorum lafını kestiğim için. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim ben.
Japonya abi büyüksün.
Şimdi Japonya ile Türkiye'yi teknolojiyi karıştırma.
Bizden gördüler depremde ya.
Peki sen şu anda gider denize düşersen de mi bundan şey sorumlu?
Ondan ben sorumluyum ne?
Bak, devlet mi sorumlu?
Ben sorumluyum ondan. Japonya deprem konusunda Japonya deprem
Bariyer koyarsa düşmez abi.
Kadere inanıyor musun?
konusunda abi kadere inanıyorum.
Kadere inanıyor, inanıyor musun?
Tamam eyvallah. Tamam.
Abicim insanlar kendi kaderlerini kendileri tayin eder.
Bu kader değil.
Sen oturulamaz bak.
Hiç kimse kendi kaderini kendi tayin etmez babacığım.
Çürük bir eve rapor verirsen, çürük bir bak abicim bir dakika dinle, ben seni dinledim.
Hiç kimse kendi kaderini tayin etmez. Bir saniye dinle. Evet.
Çürük oturulamaz bir eve oturulabilir raporu verirsen para karşılığında olacağı buydu.
Evet. Ben o zaman size tek bir cevap vereceğim. Şöyle bir cevap vereceğim. Benim kendi bestem diyorum ki dünyaya nam salmış bir milletiz biz. Tek bayrak altında tek bütünüz biz. Hep beraber Türkiye'yiz biz. Şu bayrak altında.
Abi Türkiye'ye laf eden yok abi. Hükümet konuşuyoruz ya.
Bir dakika bak, bir dakika diyor ki.
Türkiye'yi niye katıyorsun ya?
E bir dakika şu an.
Abi bu abi de Türkiye'li, ben de
Abi, abi,
Şimdi bakın kardeşim.
Türkiye'liyim. Ben de bu hayattan evladıyım.
Bakın kardeşim.
abi bak bir şey
He abim.
Sanki biz başka yerden geldik ya.
söyleyeyim. İnsanlar kader diye bir şey yoktur. İnsanlar kendi kaderini kendisi tayin eder.
Nasıl kader diye bir şey yok ya? Kur'an'da ne yazıyor kader var diye?
Sen bak bile bile çürük bir evde oturuyorsan deprem zaten olacaktı belki de.
He? He?
Ama bu kadar ölü olmayacaktı.
Olmayacaktı.
Evet.
Bak Allah kaderi vermiş, bilim ve ilimi de vermiş abi.
Ha, peki. O zaman size şöyle bir şey söylüyorum.
Hangi ayette yazıyor abi?
Bir
Ya binaları görüyoruz
Kader hangi ayette
dakika, bir dakika ben size
karşımızda ya.
yazıyor? Yok hangi ayette yazıyor?
anlatayım bir dakika. Bir dakika anlatayım kardeşim.
Abi Allah'ın ayetini, bak Allah iftira atıyorsa hangi ayette yazıyor söyler misin?
Kardeşim bak bak. Bak bak şimdi sen istediğin kadar kendi tarafına çek, ben senin her tarafına gelirim.
Kendi tarafıma çekmiyorum abi.
Ben rahat ol.
Kur'an'da hangi ayette yazıyor? Bana söyler misin?
Bir dakika bir anlatayım. Kader.
Tam hangi ayette yazıyor?
Vel yemmil ahiri ve bil kaderi. Hayri ve şerri minallahi teala.
Hayır ve şerden bahsediyor değil mi?
Abi biz Arap değiliz, Türk'üz, anlayalım.
Kaderi diyor, kadere, kadere inan iman et diyor.
Öl, öleceksin değil mi? Ha-
Arapça anlamam ben abi, Türkçe anlat bana. İnsanlar diyorum bak kendi kaderlerini kendisi belirler.
Anlatayım, anlatayım.
Tamam mı?
Anlatayım babacığım, bana bak. Azrail Aleyhisselam yolda birine görünür.
Abi çok sıkıştınız öyle.
İyi dinle.
Abi hemen sen olayı İslamiyet'e
Senin Japonya'na bir cevap.
Abi
çeviriyorsun ya.
Bir dakika.
İslamiyet, abi İslamiyet değil abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Siyaset, siyaset İslamiyet aynı anda olmuyor.
Nesi? Bana kaderi soruyor adam.
Bilimle konuş. Abi bilimle konuş.
Sen kadere inanıyor musun?
Şimdi sen Arapça ben anlamam.
Sen kadere inanıyor musun?
Abi insanlar kendi kaderini kendileri tayin eder.
Sen kadere inanıyor musun?
Bak abi şöyle bir şey anlatayım bak.
Kader var ama alın yazısı kader var da
Şimdi
Ha?
onun
Burada yazıyor değil mi?
Alın yazısı kader mi?
Ha, buraya da bir beyin, beyin, beyin koymuş.
Ya boş konuşuyorsunuz siz ya.
Bir de beyin.
Abi bak Japonya, bir saniye abi.
Bir de beyin koymuş. Beyni çalışacaksın.
Abi bir saniye.
Boş konuşuyorsunuz.
Japonya konusunda bak.
Boş olur mu ya?
Ha? Ne? Dur ki.
Bak Japonya konusunda deprem ilmini nereden aldı?
Ha. Ha.
Mimar Sinan'dan aldı.
Sen gala arkasında mısın şu anda?
Bak ne diyor? Mimar Sinan'ı diyor abi bak.
Burada mısın sen? Teknik ekipte misin?
Mimar Sinan aldı.
Sen nerelisin kardeş?
Niğdeliyim ben abi.
Niğdelisin.
Evet. Ben, bizim orada da deprem oldu.
Peki sana bir şey söyleyeyim. Peki sana bir şey söyleyeyim. Şu anda senin Niğde'nde bir deprem olursa veyahut da birileri ölürse buna kim, devleti mi sorumlu tutacaksın sen?
Abi yöneten sorumlu. Niye? Gerekirse her yıl, her yıl, yo abi lafımı kesme.
Ben geldim şu anda depremden geldim Üsküdar'a. Bir dakika ben sana anlatayım. Geldim Üsküdar'a.
Lafımı kesiyorsun ki ama hak.
Şu Üsküdar Belediyesi'nden Allah binlerce razı olsun. Niye biliyor musun? Hepimize sahip çıktı burada.
Tamam olsun. Tamam çıkar.
Bir üstüler.
Kaderden kaçılmaz.
Akrabalarım var.
Niye geldiniz? Kaderden kaçılır mı?
Kaçılır mı abi kaderden?
Kim ben kaçmamışım kaderden.
Sizin kaderiniz orada yazılmıştı.
Kaderden kaçmamışım hanımefendi.
Sizin buraya gelmeye hakkınız yok.
O zaman size buna da cevap vereyim.
Sizin kaderiniz oradaydı.
Vallahi ben hepinize yeterim.
Ye
Hepinize cevap veririm. Hiç kafanızı yormayın. Hepinize tek tek.
beyin beyin. Allah buraya bunu koymuş.
Çürük apartmanın altında oturabilirsin abi.
He.
Kader diyorsa çürük apartmanın altında otur abi.
O zaman bir şey anlatacağım. Ben hanımefendiye bir cevap verebilir miyim? Kaçtınız buraya, kaderden kaçış yok dediniz değil mi?
Evet, niye kaçıyorsun depremden?
Ezrail Aleyhisselam yolda birine görünür.
Deprem Allah'ın emri ise, senin kaderinde oradaysa kaçamazsın.
Bak ablam. Güzel bayan bir dinler misiniz?
Niye İstanbul'a kaçtın?
Şimdi Ezrail Aleyhisselam yolda birine görünür. Der ki ben hazırlığını yap, ben senin canını alırım. O da gider İbrahim Aleyhisselam'a yalvarır. Der ki yolda bana Ezrail göründü. Bu sizin sorunuza cevap. Dikkatinizi çekerim. Yolda bana Ezrail göründü dedi ki.
E öyleyse kaçma diyorum. Niye geldin İstanbul'a?
Hanımefendi bir dinleyin lütfen. Ben bir şey sordunuz, cevabını vereceğim size.
Tamam, Azrail her yerdeyse niye kaderin oysa niye kaçıyorsun diyorum.
Ne demek niye kaçıyorsun?
Bana hikaye masal anlatma.
Ben kaçmamışım, sığınacak yerim yok, sahiplerime sığınmışım.
Herkes bu ülkede, herkes en Müslüman benim diyor.
Siz seçim derdine düşün.
Ama ne seçimi kardeşim?
Var mı başka kadere inanmayan?
Abi ben kadere inanmam.
İnanmaz mısın? Sen kafirsin o zaman.
Abi sen kafir de ben diyorum ki bakın ben bilim olarak konuşuyorum.
Sen de mi inanmıyorsun?
İnsanlar kendi kaderini, hocam dinle, kendi kaderini kendi tayin edersin.
Sen de kafirsin o. Ben de kafirlerle muhabbet etmiyorum.
Çürük bir ev yapar da oturursan olacağı buydu.
Çürük bir ev.
Çürük bir eve rapor verirsen, bu evde oturulur diye rapor verirsen olacağı buydu. Deprem zaten olacaktı belki de. Deprem kuşağındayız.
Şimdi onu onu o rapor veren gavatlara söyleyeceksin. Bana değil.
Abi adam diyor ki ben yüz kırk dört tane Malatyalı'nın imar sorununu çözdüm diyor.
Tamam mı? Ha. Ha.
Nasıl çözmüş?
Ne?
Anlatıver nasıl çözmüş?
Ya sen kadere inanmıyorsun ki ben seninle tartışmam ki.
Abi bir şey sordum. Cevabını ver.
Ben seninle tartışmam ki.
Abi niye tartışacaksın benimle? Ben sana diyorum ki para karşılığında imar sorunu çözülmüş.
Sen kadere inanmayan bir insansın ya.
Nasıl çözülmüş? Bana ben anlat. Beni ikna et hadi.
Ben sana o zaman bir şey söyleyeyim.
Diyor ki çürük binaya onay, onay verilmiş diyor.
Çürük binaya para karşılığında oturulur onayı verilmiş.
Nasıl ben sana bir şey söyleyeyim mi? O çürük binaya onay veren benim kardeşimse Allah bin türlü belasını versin.
Amin.
Benim kardeşimse, kardeşimse, çocuğumsa da Allah bin türlü belasını versin.
Tamam. E çok güzel. İşte sonuç bak.
Peki bir dakika.
Sonuç bizim bizi ölüme götürüyor.
Bir dakika, bir evin içinde beş tane çocuğum var.
Tamam.
Bir hırsızlık yapmış.
Abi bak.
Seni mi suçlayacağım hırsızlıktan?
Kim veriyor abi o çürük raporu?
Seni mi suçlayacağım?
Çürük raporu veren kim? Televizyonlarda konuşuyor birisi.
Siz bana genişletin, genişletin. Ben cevap veririm size.
Abi birisi televizyonlarda konuşuyor.
Söyleyeyim ben size cevap.
İmar affını hallettik diye.
Hı?
Kim o?
Kim o?
E söyle, soruyorum ben sana.
Siyasiler mi? Tayyip Erdoğan mı?
E kim o, ben sana soruyorum.
Ben ülkücüyüm. Bak ben M H P'liyim, beni dinleyin beni.
Abi ne olursan ol, beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Ben insanım ben.
Beni dinleyin, size bir şey söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ın Allah'ına kurban olurum ben.
Ben insanım. Ol, aha böyle bak.
Var mı bana başka yiğit gösterecek, ondan iyi çalışacak adam?
Helal olsun sana. Helal olsun bak.
Gösterin bana.
Adam diyor ki imar affını para karşılığında hallettim diyor.
Bravo. Gösterin bana, gösterin. Ondan daha iyi bir tane başkan gösterin bana.
Sen diyorsun ki alkışlıyorsun adamı. Ben daha ne diyeyim sana?
Ondan daha iyi bir başkan gösterin bana.
Kader bu diyorsun.
Sen M H P'liyim diyorsun da abi.
He.
Geçen gün M H P'li Sinan Ateş öldürüldü.
He. He.
Bahçeli'ye soruyorlar, işine bak diyorlar. Asıl ülkücü Sinan Ateş de harcadınız, harcadınız.
Arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaşım.
Yok, Tayyip Erdoğan'a oy veriyor.
Ona bakarsan Kılıçdaroğlu da ülkücü oldu.
Harcadınız.
Bir gün türkücü, bir gün ülkücü oldu.
Harcadınız.
Hayırdır?
Aynı şey işte. Aynı şey olur mu?
Harcadınız.
Hayırdır?
Adam, adamın birisi çıkmış.
Cevaplayamadınız Sinan Ateş.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kaldırıyor. T C'yi kaldırıyor. Anlatabildim mi? Kim karşı çıkması lazım buna? M H P'nin misyonu nedir?
Ya kadere inanmayan adamlar bunlarla ne tartışacağım ben ya?
Türklük üzerine kurulmamış mıdır?
Kadere inanmıyorlarmış abla bunlar.
Anlamazsan niye konuşuyorsun?
He? Bunlar dinden çıkmış ya.
Abi andımızı kaldırdılar.
Tövbe estağfurullah.
He?
Andım. Bu Ergenekon davasını bir açıklayabilir misin bana?
Söyle. Ergenekon davasını ben size açıklayayım mı?
Açıkla abi.
Daha düne kadar ateşelerimiz ölürken, yurt dışında insanlar öldürülürken bunlara sahip çıkanlar kimdi?
Kimse.
Kimdi?
Kimse.
Kimse değil değil. Gidip papasından tut, çapasından tut, öbürüne şuna buna at.
Bu askeriyi kim bu hale getirdi abi?
Neyi?
Bu askerin içine kim bu FETÖ'yü soktu?
FETÖ. O zaman ben size FETÖ'ye yazdığım bir şiirimi okuyayım mı? Hediye edeyim herkese. Bu benim şiirim.
Sen FETÖ için şiir mi okumuştun abi?
FETÖ'ye okuyacağım ben bunu.
Ha, oku abi.
Vatanımın önemlidir bir tek çakıl taşı. Size sesleniyorum ey çapulcu Pensilvanya başı. Bizde asker polis bitmez çoğalır akın akın. Türk'ün şanlı tarihine dönüp de iyi bakın.
Abi keşke böyle düşünsen aslında yani.
Amerika'ya güvenip yurduma hırlıyorsun.
Diyor kalpten düşünsen diyor, bak kalpten düşünsen diyor.
Ya abi sadece dilde kalmasa bunlar, sadece düşünsen de böyle.
Mesela Erdoğan dedi ki FETÖ bizim zamanımızda güçlendi dedi.
Evladım sen daha küçüksün.
Abi
Biraz daha büyüyeceksin. Ergenekon'u benimle tartışacaksın.
sana bir şey söyleyebilir miyim abi?
Ha.
Fethullah Gülen darbeyi
Sen maşallah her bir şeyde hemen silahın hazır. Mermi ağzına veriyorsun ha.
Fethullah Gülen darbeyi gayet başarılı bir şekilde yerine getirdi. Neden getirdi? Karşıt görüşü olanlar FETÖ'cü oldu, C H P'li oldu. Ondan ziyade dur abi.
Arkadaşım bu bayrak altında yaşayan herkes benim kardeşimdir ha.
Tamam. Eyvallah.
Ta ki dinime, ta ki bayrağıma el uzatmayana kadar.
Eyvallah. Tamam dur. Laf lafımı bitireyim abi.
İndiririm onu hemen aynı dakikada. He.
Askeri okulların kapatılmasına sebep oldu.
He.
Şu an iki bin on altıdan sonra orduya giren yüz yirmi bin tane personel var.
He.
Bunun yüz on bin tanesi çöp. Hiçbiri Atatürk ve ilke, ilke ve inkılaplarına bağlı değil.
Ya Atatürk büyük bir düşünce adamı diyelim. Atatürk'ün bu ülkeye, Atatürk'ü niye yerinde rahatsız ediyorsunuz, bu ortamlara katıyorsunuz?
Atatürk
Atatürk'le bu konuların ne alakası var?
Niye?
Ne alakası var?
Çok alakası var abi. Eğer Atatürk ve
He?
Bu ülkenin kurucusu.
inkılaplarına bağlı kalmayacaksa
Bir tanesi.
Ülkenin
yönetim.
Bir tanesi tabii, bir tanesi ülkenin kurucusu.
kurucusu. Niye diğerleri yıkıcısı mı? Yıktılar mı diğerleri?
Ne yaptılar abi?
Ne yaptılar?
Bak şimdi abi.
He?
Atatürk ve inkılaplarına bağlı bir yönetim olmayacaksa o yönetim yerle bir olsun.
Bak arkadaşım, bak arkadaşım algı operasyonu yapmayın.
Anladın mı?
Halkı, halkı galyana getirmeyin.
Algı değil bu. Galyana getirmiyorum ben Atatürk.
Bu bir.
Şey girdi.
Abi T B B M iki başladı.
İkincisi.
Provokatörle girdi. Teşekkür ederim.
İkinci, ya ya.
Provokatörle girdi.